Merhaba arkadaşlar, bu dersimde size fonksiyonlardan bahsedeceğim. Fonksiyonlar nedir? Bizim fonksiyonlar belli işlemleri parçalara böldüğümüzde kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Şöyle anlatayım. Bir uygulama yazıyorsunuz. Bu uygulamayı parçalara bölerek aynı işlemi yapan işlemler varsa bunları fonksiyona koyuyorsunuz. Yani diyelim ki her zaman bir çarpma işlemini yapıyorsanız bir yerlerde, o zaman bir tane fonksiyon yazarak sadece o fonksiyonu çağırıp içini değeri döndürdüğünüz, koyduğunuzda size sadece return'le o sayının çarpım halini getirir. Yani bir formülünüz varsa o formüle göre sonucu getirir. Bunun gibi işlemleri bölerek birden fazla yerde kullanmamızı sağlıyor. Fonksiyonlar o zaman geriye değer döndürebilir, geriye değer döndürmeyebilir. İki şekilde kullanabiliriz. Şimdi ilk olarak şöyle bir fonksiyonla başlayalım arkadaşlar. Ben bir fonksiyon oluşturuyorum. İsmini çarpma diyeyim. Türkçe karakterler kullanmıyoruz. Ve bir tane x değeri alsın. Ve ben <clears throat> bunu şu şekilde yazabilirim. Var result x çarpı x. Nedir? Result'un karesini al, yani x'in karesini almış oldum. Return'le de geriye döndürmek istediğimiz değeri döndürüyoruz. Ve ben buraya console log'la şuraya çarpam yazmışım. Çarpma yazacağıma. Çarpma dediğimde ve içine mesela 5 değerini atayım. Dediğimde şu şekilde bakalım ne gelecek. Bakın arkadaşlar, sayfamı yeniledim. 25 değeri geldi. Şimdi buraya mesela 2 yazayım. Bakın arkadaşlar, 4 geldi. Bu şekilde ben bu işlemi parçalara bölüyorum. Şimdi mesela bunu biraz daha geliştirelim. Mesela bir fonksiyon daha yazalım şuraya. Hatta şöyle bir örnek göstereyim. Mesela çarpma 2 dedim. İşte çarpma 5 dedim. İşte şöyle yapalım. Bir de şuraya çarpma şuraya yapalım. Mesela 0 versin. 0'ın karesini alsın. 1'in karesini alsın. 2'nin karesini alsın. 3'ün karesini alsın. Ben sayfamı yeniliyorum. Bakın 0'ın karesi, 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi. Bu şekilde ne yapmış oldum arkadaşlar? Bunu yaptım ama bu biraz sıkıntılı. Ben mesela elimde bir dizi var ve ben bu sayıların karesini almak istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. Bir fonksiyon oluşturuyorum. İşlem. Bir func diyorum. İşte bir de val değeri alsın. Ve ben buraya diyorum ki result var result eşittir bir dizi olsun result'um benim. Ve ben for'la gönderdiğim dizi içine döneceğim. O yüzden bir for oluşturuyorum. I eşittir 0, i eşit değildir val'ın length'ine kadar dizinin boyutunu alıyorum. I artı artı diyorum ve for döngüsünü oluşturuyorum. Şimdi result'un i'inci değerini diyorum ki func val'ın i'inci değerini al. Yani bir fonksiyon göndereceğim sana. O fonksiyonun sonucunu al. Result'u aktar diyorum. Ve return'le de arkadaşlar result'u döndürüyorum en son olarak. O zaman ben şöyle yapabilir miyim? İşlem deyip bunu siliyorum. İkinci parametre olarak da dizi atıyorum bir tane. İşte 0, 1, 2, 3 ve 4 olsun mesela. Sayfamı geliyorum. Burayı temizliyorum ve yeniliyorum. Bakın arkadaşlar, şurada bir şey var. Evet. Tamam, sıkıntı yok. Bakın arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4. Şu an bunu yazdı. Biz burada fonksiyonu yazmadık. İşlem fonksiyonunu, pardon, çarpma deyip şuraya koyacağız. Şurada gelip işlem diyeceğiz arkadaşlar. Eksik yazdık. Şöyle. Yani ben işlem fonksiyonu çağırdım. İçine çarpma fonksiyonunu gönderdim. Diyorum ki sen çarpmasın artık. 0, 1, 2, 3, 4. elemanlarını al. Bana sonucunu döndür. Temizliyorum ve sayfamı yeniliyorum. Bir yerde hata var. Result yerine yanlış yazmışız. Result yazmışız şuraya result yerine. Tekrar sayfamı yeniledim. Bakın 0, 1, 4, 9, 16 ne yaptı? Bu koyduğum sayıların karesini aldı arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bunu dönüştürdüm. Yani ben buraya elimde bir sayıların karesini almak istiyorsam ne yapacağım? Bu işlemi çağırmam yeterli olacak benim için. Eğer isterseniz bunun biraz da çalışma mantığına bakabiliriz. Şöyle. Bakın arkadaşlar, buraya bir breakpoint koyuyorum. Breakpoint candır. Gerisi heyecandır. Şimdi arkadaşlar bakın. Val değerini 0, 1, 2, 3, 4, 5. Func ne? Bir fonksiyon. Hangi fonksiyon? Çarpma fonksiyonu. Ben buna tıkladığım zaman beni ona götürüyor zaten. Şimdi bir F10'a basıyorum. Bir daha basıyorum ve içine girdi şu an. Bir bakalım. Şu an val hangi değeri verecek bana? İ'inci değeri. I kaç? 0. Val'ın 0. Değeri ne? 0. Fonksiyon olarak çarpmaya gitti. Şimdi buna breakpoint koyuyorum. Bir F10 dedim. Bakın şimdi x geldi 0. 0 çarpı 0. 0. Result da ne? 0 olarak döndü. Şimdi i1 oldu. Arttı. i2 oldu. i3 oldu. i4 oldu ve bitti. Bakın arkadaşlar sonuçları yazdı. Biz şurayı uzun yazmışız. Şunu da silelim. Şuraya yazalım. Daha da basit olsun. Hiç uğraştırmasın bizi. Bakın arkadaşlar aynı iş. Şunu kapatıyorum. Ve sonuçları yazdı. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu dersimizde biraz fonksiyonlara giriş yaptık. Bir sonraki dersimizde daha farklı örneklerle, fonksiyonlarla devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.